Al-i İmran Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Müminler, kafirleri müminlerden daha yakın konumda tutmasınlar. Bunu yapanın Allah'tan bir beklentisi olamaz. Kafirlerden bir şekilde korunma ihtiyacı içinde olmanız bunun dışındadır. Allah sizi kendisine karşı uyarır. Dönüp varacağınız yer Allah'ın huzurudur. De ki, sinelerinizde olanı gizleseniz de, açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsini O bilir. Allah her şeye bir ölçü koyar. Yaptığı iyilikleri de, yaptığı kötülükleri de karşısına konmuş olarak bulduğu gün herkes, kötülükleriyle arasında uzak bir mesafe olsa diye çok arzu edecektir. Allah sizi kendisine karşı uyarır. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. De ki, Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. De ki, Allah'a ve Resulüne, elçisine gönülden boyun eğin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirleri sevmez.